İstanbul'a kadar Bekir'i bulup ihbar etmek için gittin demek. Öldürmeye gücün yetmedi. Çavuşoğullarının yüreksizliğini bilirdik ama seninkine düpedüz kahpelik derler.
Onu öldür Murat abi. Onu dayaktan öldür!
Kılığına bakan da erkek sanır seni. Kahpe kısmına entari daha çok yakışmaz mı arkadaşlar? Gidi gavurun dölü!
Git buradan Davut. Elimi zorla kana bulama, git akranlarınla dalaş.
Bugünlük jandarmaya dua et.
Murat Efendi! Bela mı arıyorlar gene? Boş ver, sen kimseden korkmazsın, bunu herkes bilir. Asıl yüreklilik kahpece adam vurmak değil, yiğitçe kan davasına karşı gelmektir. Biraz daha direneceksin Murat Efendi. Göreceksin yavaş yavaş her şey yoluna girecek. Atlayın bakalım, sizin köye gidiyoruz. Duydun mu, Bekir yakalandı, kasaba cezaevine götürüyorlar yarın.
Şuna da bak şuna.
Kahpe Çavuşoğullarının kahpe oğlu.
Delibaş Murad'ın deliliğine güveniyorduk biz de.
Korkusundan jandarmasız dolaşamıyor.
Dereye oğlum dereye, çamaşır yıkamaya.
Yüz yıllık Çavuşoğlu adını yerin dibine batırdın. Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun seni dokuz ay karnımda taşıdığıma! Emzirdiğim süt sana haram olsun! Nerede senin cesaretin, nerede senin yiğitliğin? Sana büyü mü yaptılar oğul? Senin gibi erkek olmaz olsun, al! Öz dayısının kanını aramayana karı gibi çamaşır yıkamak yaraşır!
Yeter! Üstüme varmayın! Yeter! Yeter!
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Battal ağamızın yirmi yıl en büyük mekteplerde okuyan kızı doktor olmuş. Yarınki trenle köyüne dönüyor. Battal Ağa'nın konağında üç gün, üç gece eğlenti var. Duyduk duymadık demeyin! Duyduk duymadık demeyin!
Gelsene Cemil. Belki sen hatırlamazsın ama bak Cemil de seni karşılamaya geldi. Bizden daha büyük bir sabırsızlıkla bekliyordu seni.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim Cemil Bey.
Cemil'in arabası bu. Bin bakalım Zeynep Sultan.